Aa bak şu ara var ya. Aa geliyor.
on iki yirmi iki Haziran geçmiş.
Gitmiş Ara var ya şu
Atatürk Kültür ve Sanat Festivali etkinlikleri çerçevesinde bugün saat konseri düzenlenecektir.
Şakalamak işte.
Tüm halkımızı davet
Anons etme de gelsin sahibi. Şurada numarası yazıyor mu abi?
Gel. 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 Gel.
Kedi ne aramış orada ya? Kedi mi varmış?
Kedi var abi içinde.
Kaporta açmayın.
Selamünaleyküm. Ezmiş miyim?
Yok ya ezmemiş.
Ha aman ha. Üzülürüm ya.
Ama aramasaydın ezerdin muhtemelen.
Geri mi çekiyor?
Arabayı çalıştırma.
Kaputu aç, kaputu.
Kaput aç.
Kaput aç. İçeri mi girmiş ya?
Sıcaktır la bu maşkete.
Ha nerede?
Kedi.
Gel.
Dur bir açayım mı sesi bir daha?
Bir daha aç. Sesi aç.
Sesini duymuşlar. Buradan aramışlar.
Allah razı olsun ne güzel ya. Vallahi var ya bizi bir vebalden, vebalden kurtardılar bizi ya.
Şu araba O arabadaydı. Oradan buraya.
Ben çok üzülürdüm.
Sıyısı oraya. Altından
Görebilsem kedi, kedi göremedi bir daha.
Aa, o yanına gidiyor.
Görebildin mi?
Gel. Gel. Gel.
Bu tarafta burada.
Yıkay görüyor musun hiç?
Yani görüyordum, geriye tarafa gitti.
Ee, gel
Hadi keko yok abi.
Ben gelip bakamam.
Hani aşağı indi, ben niye görmüyorum?
Çıktı çıktı o yana gitti.
Çıktı mı?
Gel kızım. Kızım mısın? Aa gel ağzını yerim seni. Gitti gitti.
Nereye nereye gitti?
Gitti. Başka yere gitti.
Beyaz arabanın orada.
Girin arasından geliyor ses be.
Yok yok ya.
Hani görebiliyor musun? Ses açayım mı?
Güzel.
Bunu da vereyim ben. Dur. Eldiveni vereyim mi?
Tut tut.
Tut tut tut. Tamam.
Bir şey olmaz o.
İtfaiye tutar tutar.
Sakinleşsin.
Sal abi. Sal bana. Sal bana.
Görüntü. Sen onu bana bize
Onu ben arka tarafta mama kaplarımız var. Oraya
Sen bana bırak öyle bırak. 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 Bırak.
Bir daha bir şey yapmaz ya.
Bırak. Bir şey olmaz bırak.
Aynen.
Abi bir şey olmaz da iki buçuk saattir niye tutamadık?
Ah görsek zaten alacaktık. Çektir abla.
Tamam. Ay ya.
Tamam.
Nerede?